Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir ev turumuza hoş geldiniz. Beklenen ev turumuz, boş ev turumuz sizlerle. Hadi bakalım başlıyoruz. Yavaştan yavaştan gireceğim. Bugün ayrıntılara pek girmeyeceğim. Çünkü bugün biraz acelemiz var. Ev turumuzu boş olarak yapacağım. Daha sonra eşyalarımız gelecek. Ayrıntılı biçimde eşyalarla bir ev turu daha yapacağım sizler için. Buyurun. Haydi bismillah. Buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Merakla beklenen ev turuma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şöyle kapımı kapatacağım çünkü çok fazla ses gelsin istemiyorum dışarıdan. Evet, böyle hemen bir girişimiz var. Giriş bayağı bir geniş tutuldu. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir geniş tutuldu. Hemen girişte sağ tarafta stadimiz var. Çalışma odamız. Ayrıntıları, bahçeleri falan biraz biraz yavaş yavaş çekeceğim. Burada bir yine tuvaletimiz. En çok beğendiğim bu oldu benim. Ve sinema odasına giriyoruz. Sinema odasının da tavanları biraz değişik oldu. Yani o ayrıntıları falan eşimle anlatmam lazım. Aslında buranın nesi deniyor? Müteahhiti, mimarı eşim olduğu için e, daha çok o biliyor aslında. Şöyle bir e, mini bar mı diyorlar buraya Ozi? Buranın buzdolabı daha gelmedi. İnşallah gelecek. O da takılacak. Daha eksiklerimiz var ama işte eşyalar girmeden ben bu ev turunu yapmak istedim. O yüzden hemen acele ettim. Koştur koştur geldim. Eşyalar gelmeye başladı çünkü. Dekorasyonu yapılacak evin. O yüzden şimdi hemen diğer tarafa geçiyoruz. Laundry. Laundry'ye girdiğimiz zaman da, daha doğrusu laundry'ye girmeden önce, yani çamaşırlığa girmeden önce burada yine bir ara dolabımız var. Hani girdiğimiz zaman e, ayakkabılar, terlikler, işte e, paltolar falan koyulabilecek gibi. Artı zaten çıkmadan önce bir ayna gerekiyor her zaman eve, değil mi? Öyle bir ayna. Ve çamaşır odamıza geldik. Çamaşır odamızda yukarıdan çamaşırlar atılınca düşecek dolabım yapıldı. En istediğim şey o zaten evde. Ayrıntı olarak beklediğim özellikle o oluyor.
Kuru temizleme makinesi. Ütüleme, temizleme, işte çamaşırları havalandırma falan filan kuru temizleme makinesi. Artı Miele'dan yine çamaşır makinesi, Miele'dan yine Miele'dan çamaşır makinesi, Miele'dan kurutma makinesi ve yine dolapları. Yani çamaşırlık gerçekten önemli. O yüzden hanımlar için önemli. Beyler pek ilgilenmiyor ama değil mi? Hadi bakalım. Hemen salonumuza doğru şöyle bir geçelim. Salonumuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Gel, gel. Kapı neredeydi? <laughs> Buyurun. Orada gizli bir kapı. Ve burada yine tekrardan bir oda. Odanın içinde tuvaleti, banyosu, dolapları. Yani sanki gizli bir oda gibi oldu. Burası değil mi Ozi? Eksiklerimiz var demiştim ya, çekmecelerimiz düzelecek sadece burada. Aynamızın köşesi nazar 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 dedik. Böyle. Duşunu falan şöyle sen bir çekersin, ben böyle bir geçeyim. Ben diyorum ya ayrıntıları fazla anlatamıyorum. Eşim daha çok biliyor, daha çok, çünkü buranın müteahhiti, yapıcısı oğlum ve eşim olduğu için onlarla da bir tur yapmak istiyorum sizinle. Onların böyle anlatmasını istiyorum.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Gizli gizli bir şeyler mi çekiyorsunuz?
Aa, seni seni söylüyordum. Seninle birlikte yapmak istiyorum zaten. Eşyalar kurulsun.
Işığı falan açsaydınız keşke.
Aa bak değil mi? Onu unutmuşum. Aa, bir de ışık.
Boylu boyunca
Ay evet ya, ışıklı çek bir de.
boylu boyunca ledleri döşemişiz, led almışız.
Aa, adamın emeğini bak görüyorsun değil mi? Ha.
Bak şöyle bir karşılara bak, şöyle bir duvara, tavana, çizgilere,
Ha. Ben de tam seni söylüyordum. Ben anlatamıyorum, söyleyemiyorum ki.
duvarın içerisine gömdüğümüz dolabımıza, lavabolara, kesimlere, çizgilere, forty-five angle geliş fayanslara. Bunlar çok detay var. Siz devam edin, ben anlatırım sonra.
Ha. O detayları sen anlatacaksın zaten. Ben şimdi eşyalar gelmeden acele ediyorum. Hemen koyacağım diye. Gizli odamızı kapatıyoruz. Bak böyle yaptığım zaman biraz önce kapıyı zor buldum.
Öyle mi?
<laughs> Dedim kapı nerede? Aşağı kadar gidiyor ama en çok sevdiğim ne biliyor musunuz?
Hmm.
Hemen ne yapıyoruz? Süper bir şey olmuş bu. Neden biliyor musunuz? Daha önceki evimde perdeleri açmak için yirmi dakika <laughs> uğraşıyordum. Bütün odaları gezip tek tek perde atmaya yirmi dakika uğraşıyordum. Süper değil mi?
Artı kapatmak için de yine tek tuş. Ama tek tek açmak istediğiniz zaman da bütün perdelerin numarası var. Numaraya girip basmanız yeterli oluyor. Bütün perdeler tek tek açılabiliyor o zaman da. Hani istediğiniz perdeyi açıyorsunuz. Şimdi perdeleri tekrardan kapatalım.
Bende, bende bir isteğim var ama.
Bahçeler şu an görünmesin. Biraz sonra çekeceğiz.
Bende bir isteğim var ama.
Daha ne?
Sen normalde Allah razı olsun, şey, hani normalde bana göre daha eksikleri var.
Daha ne isteyeyim? <laughs>
Sen dedin ki yeterli, çok çok şey. Bir iki eksik var. Mutfak dolabını bugün öğleden sonra gelmeye takacaklar mesela falan.
Onlar eksik değil benim gözümde.
Dışarıda çalışanlar, önde, hala arkada çalışanlar var.
Çünkü boş ev turu yapmak istediğim için ben evde hiçbir eşya yokken bir çekmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Bugün eşyalar geliyor. Ben o zaman çekemem. Yani boş ev turu yapam- yapamam.
Biz saat beşte konteyneri indirdik Avrupa'ya.
Kaçlıktı? on iki, kırk foot.
kırk foot, on iki metre.
on iki metre bir konteynerle inşallah Türkiye'den eşyalarımız da geldi elhamdülillah.
Hamdolsun.
Onlar da şimdi kamyona yükleyip gelecekler. Neyse biz ev turumuza devam edelim. Bunun ışıkları niye yanmıyor Ozi? Hemen yaktık. Bu da çok güzel bir ayrıntı oldu ev için. Şömine ve bu evin eski, yani bu biz bunu yapmadan önce daha önce bir ev vardı burada, hatırlıyor musunuz? Ben hani binmiştim de evi yıkmıştım, kırmıştım. Oradaki şömine aklıma geldi. Büyük bir değişim değil mi? <laughs> Oradaki şömine nasıldı, bu nasıl? Çok güzel oldu. Şimdi eşim olsa duvarın bu kıvrımlarını falan filan size anlatırdı ama işte o daha sonra anlatsın. Çünkü e, ben hemen şöyle bir ev turunu yapıp bitirmek istiyorum. Kıvrımları falan o güzel güzel anlatır size. İlk mutfağım. Yani birinci mutfağım. Geçen bir videoda e, kızlar demiş ki, işte arkadaşlar demiş ki Burcu sen mutfağın içinde küçücük kalıyorsun. Bir seyrettim videoyu, gerçekten de küçücük kalıyorum. Bak böyle bir uzaktan geldiğin zaman en çok merak edilen davlumbazım. <laughs> En çok merak edilen çeşmem. Bunları ayrıntıları size tek tek çekmemiştim. Demiştim ki e, sürpriz olsun. Ocağım değişik bir ocak. Bunları falan özellikle anlatacağım size nasıl çalıştığını. Kendisi mıknatıslı. Bulaşık makinemin kapağı gelecek. Bulaşık makinemin kapağı gelecek. Yine dolaplarım var. Güzel mermer, hakiki gerçek mermerden. Bench toplarım, duvarım. Burada full çekmecelerimiz. Ve ben bu mutfakta ne istiyorum? Bu mutfakta fazla yemek değil de hamur işi, kek, poğaça, börek, o tür şeyleri yapmak istiyorum. Hani biz bayanlar böyle, şimdi arkada diğer mutfağım var ya, orada da yemeklerimi yapayım diyorum. Şimdi kahve makinem, mikrodalgam, fırınlarım, bunların özelliklerini işte marka, model, özellik hep eşim biliyor. Yani her zaman en iyisini koymaya çalıştığı için Bu marka. Gargamel diyorum ben ama. Buzdolaplarımın kapaklarını açamıyorum. Daha yapılmadığı için buzdolaplarını da size daha sonra göstereceğim. Mutfak dolaplarım gerçekten çok büyük. Görebiliyorsunuz. Yani ben buraya anca yetişebiliyorum. Mutfak dolaplarım da gayet kullanışlı ve büyük. Her şeyimi yerleştirebiliyorum. Kullanmadığım şeyleri bile üst katlara koyabilirim. O derece. Evet, ikinci mutfağıma geldim. Buzdolabım daha var. Buradaki yine iki kapılı. Açılmıyor. Bu şekilde aşağıda buzluğu. Ama diğerlerinin açılmıyor. Tırnaklarımı da zorlamak istemiyorum. Diğerlerinde işte kapakları takılacak. Bunun da kapağı takılacak. O zaman ben size güzel güzel bunları da anlatacağım inşallah. İkinci mutfağımda da tekrardan Mila'dan dokuz yüzlük bir ocağım var. Tekrardan bir Mila'dan dokuz yüzlük fırınım var. Orada da iki tane fırın var ama onlar altı yüzlük. O yüzden buradaki dokuz yüzlük tekrar Mila'dan bir bulaşık makinem var. Yine mermerden bench topum. Hani özellik bildiğim şeyleri şu an size anlatabiliyorum. Hani bilmediklerimi anlatamam. Burası mı? Hah. Adam o kadar döşedi. Döşetti. He. Davlumbazımız var yine Mila'dan. Artı buranın dolapları da gerçekten çok güzel ve kullanışlı. Şöyle gösterebilirim. Ben buraya gene ne yapmışım? Bambuları yerleştirmişim. Meyve sebze kurutucum da yukarıda. Getirdim. Mutfağımdakileri getirdim ve öylesine koydum. Daha bir mutfak düzeni, mutfak dolap düzeni yapacağım inşallah. Yavaş yavaş. Onu da yavaş yavaş. Artı oradan girdiğim gibi buradan da çıkabiliyorum. Böyle. Ee, dışarıları daha sonra mı çekelim yukarı kattan sonra? Heh. Hemen o zaman yukarı çıkalım. Yukarı çıkarken de ayrıntıya dikkat. Buranın aslında e, sarkan avizesi değişikti. Geldi, rengini yanlış yollamışlar. Ondan sonra eşim tekrardan gitti. Böyle bir avize aldı. Belki değişecek. Bilmiyorum. Belki değişecek. Hadi bakalım üst kata çıkıyoruz yavaş yavaş. Şimdi de yukarıya. Mermer merdivenler. Bu da ince bir detay. Eşim olsa şimdi anlatacaktı ama ben sadece mermer olduğunu biliyorum. Halımız gerçekten kalın ve rahat, kullanışlı.
Perdeyi açmayacağım. Perdeyi açmayacağım. Dışarıyı, havuzu, detayı çünkü aşağıda çekmek istiyorum. Burada tekrardan bir küçük mutfak var. Buranın da e, buzdolabı gelecek. Artı buradaki çeşmenin özelliğini de eşimin anlatmasını istiyorum. Çünkü soda, soda bile yapıyormuş. İlk başta geldi bana anlatıyor. Bak soda yapacak falan filan. Ben de her zamanki gibi <laughs> kandırmaya çalışıyorum. Hani böyle şaka yapıyor diye düşündüm. Ama gerçekten çok şey bir e, makinaymış. Çünkü şeyleri falan burada. Motorları falan burada. Tekrardan mermer tezgahlı televizyonluğumuz. Ve yukarıda şurayı bir çeksene, buradan ne kadar güzel görünüyor. Değil mi? Burada bir odamız var. Yine dolaplarımız. Dolapların içlerini göstermeyeceğim. Daha sonra onu hani e, odaları tek tek yerleştirirken falan e, çekip gösterebilirim. Tekrardan bir çalışma masası, kitaplığı ve artı tuvalet ve banyo. Böyle çekebiliriz. Eksikler var. Var, evet <laughs> var. Olabilir. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Burası misafir odamız olacak. Yani boş oda. Burası işte benim hobi odam gibi bir şey de olacak. Misafirimiz gelirse kalacak. Yine yatağını falan aldık. Ama işte hobi malzemelerini falan koymak istiyorum. Öyle bir oda olacak. Buradan geçerken de tekrar bir study, çalışma masası gibi e, düşünülmüş bir köşe değil, orta. Değil mi? <laughs> Yine dolapları var. En sevdiğim banyo. Eksiklerimiz var mı? Var. Onlar tamamlanıyor yavaş yavaş ama ben bu ev turunu eksik de olmuş olsa yapmak istedim. Çünkü bugün eşyalar girince, evin içi böyle eşya dolunca pek fazla çekemeyeceğim. O yüzden ne dedim? Şimdi hemen yapayım, bitireyim dedim. Tekrar söylüyorum. Buradan geçişte gene burada bir dolap gibi gördüğünüz bölüm var ama dolap değil. İçinde büyük makineler var. Artı buradan da çamaşırları atıyorum aşağıya. Çamaşırhaneye düşüyor. En sevdiğim. Tekrar burada bir tuvalet var. Banyo diyecektim. Tuvalet var. Evde bir bayağı banyo tuvalet var. Dışarıda havuzun da banyosu <laughs> tuvaleti falan var. Bayağı birçok tuvaleti banyosu var. Burada yine bir oda. Bu odada Eşan Sultanımızın odası. Odanın e, gardırobı, gardırobunun kapakları daha gelmedi ve karşıya ayna gelecek. İnşallah onlar gelince de tekrardan çekeceğim sizler için. Evet, böyle geliyoruz.
Eyşan Sultan için bir makyaj masası yapıldı. Makyaj masasının da mermeri nereden? İtalya'dan mı geldi bu? İtalya'dan geldi mermeri. Eyşan Sultan için babası özel getirtirdi. Evdeki tek değişik mermer bu. Eyşan, <laughs> Eyşan'ın şansına. Tekrardan zaten eksikler var. Eksikler var. Elektrikçi. Yine perdemiz. Perdelerimizi ben çok beğendim. Ne kalın ne ince, değil mi? Böyle acayip güzel duruyor. Ama içeride de zaten şeyi var. Hani indirebiliyorsunuz. Ama aşağıda çalışmalar devam ediyor. Bakar mısın? Bir çeker misin? Camlarımız dışarıdan yıkanmadı. Tekrardan söyleyeyim. Çalışmalar devam ediyor. Çünkü benim e, giriş garajımın kapısı böyle direkt hani dırt açılan bir kapı. Böyle, ne güzel değil mi? Dırt <laughs> açılan bir kapı değil. Böyle oval dönecek. Kaç günlerdir ona uğraşıyorlar. O da oğlumun fikriydi. Oğulcan'ın fikriydi ve o ayarladı. İnşallah olacak. İnşallah. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu odadan da yavaş yavaş çıkarak benim odama geçiyoruz. Buyurun. Yatak odamız. Bayağı geniş tutuldu. Şu karşıdaki arç, arç mı diyorlar? Arçlar. Özellikle santim santim, milim milim ayarlandı, yapıldı. Eşim o konuda o kadar titizdir ki. Gerçekten eşim böyle hani her şey ne denir ona? Milimetrik olsun. Yani o yüzden benimle evlendi zaten. Her şey <laughs> milimetrik olsun. Öyle ister.
Boşlukları da bin dört yüz elli üç.
bin dört yüz elli üç. Aa, ölçüleri bile tam yapmış. Tarih gibi. Yatak odamın e, giyinme odası, gardırobı. Hani öyle diyelim ama işte makyaj aynamın, makyaj masamın aynası gelecek, işte pufu gelecek falan filan derken bunların da dolapları gelecek. Artı e, bunlar döşenecek, koyulacak. Ya yapılıyor işte yavaş yavaş, yavaş yavaş. Fazla bir acelem yok zaten benim. Yine makyaj masamda çekmecelerim falan filan var. Şimdi buranın banyo tuvaleti, buranın banyo tuvaleti, şu şeyi gördünüz. Arç mıydı Ozi? <laughs> Arcı gördünüz. O devam ediyor gibi düşünün. Buradan duşakabinin camlarından, küvetin yuvarlağından iki duş koyuldu. Duşakabinin içinde çekebilirsin. İki duş koyuldu.
Tuvaleti ayrı düşündük. Tuvaleti ayrı düşünüp e, kapı koyduk. Normalde tuvaleti çünkü çoğu değil mi açık yere koyuyor ve kapı olmuyor. Ama iki kişi aynı anda durabilsin banyo ve tuvalette diye öyle düşünüldü. Buradan bir çeker misin? Ay ben dur bir daha basacağım bu düğmeye. <laughs> Süper oluyor. Aynen, şimdi yukarıdan baktığım zaman şurada bir kış bahçesi. Ya bu kış bahçesi yaz bahçesi olayı bir şey bir şey söyleyebilir miyim? Bir bu arada, bu arada şurada bir mola verebilir miyim? Bir şey söyle. Çok mu güneş, çok ışık geliyordur. Güneş dedim. Bu arada kış bahçesi ve yaz bahçesi itiraf ediyorum. Evlerde kış bahçesi ve yaz bahçesi diye bir olay yok. Bunu ben daha önceki ev turumda uydurdum. Şimdi bazı bayanlar söylüyormuş evimde kış bahçesinde oturuyorum falan filan diye. Hani bu benim bir uydurmasyonumdu. Hani öyle bir şeyler söyleyip de kendinizi rezil etmeyin. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi kış bahçesi ve <laughs> artı yaz bahçesine doğru gideceğiz. Bahçemizin dizaynı yapıldı. Dizaynıyla çalıştık orada da. Dizaynı yapıldı. Evet, inerken de zaten direkt bahçeyi görebiliyorsunuz. Artı koridor boşluğu. Merdivenler geniş, rahat rahat inip çıkabiliyorsunuz. Merdiven aralıkları gerçekten de güzel olmuş, dizleri acıtmıyor. Ben normalde bazı evlerde merdiven inip çıkarken dizlerimden böyle rahatsız olduğumu hissediyorum. Hemen şuradan bir göstermek istiyorum bu tarafı. Akşam olunca çok güzel oluyor çünkü ışıklandırması, her şey yapıldı. Artı kenarlara bambular koyuldu. O bambular kısa bir süre sonra daha da kalınlaşacak ve güzelleşecek. Sulama sistemi falan filan her şeyi tamam. Bence güzel de oldu. Dolaşmak için basamakları, şeyleri de e, ne deniyor onlara? Basamak mı diyeyim? Basamak diyelim. Basamak. Aa bak yarın bir gün videolarda basamaktan yürüdüm diye geçerler. He. Şu ayrıntıya da bir dikkat edelim. Şimdi koltuğu koydunuz, oturuyorsunuz. Hı. Sağda solda fiş aradınız, priz aradınız.
Buyurun. Çünkü kıyıya köşeye oturup da hani değil mi? Telefonunuza acil bir şarj lazım oldu ya da işte e, masaj koltuğunuz var ya da işte koltuklarınız şeyli, e, elektrikli falan. Hiç değilse meydanda uzatma kablosuna gerek yok. Artı bench'te bir şey mi yapacaksınız? Yufka açacaksınız. Getirdiniz sacınızı koydunuz ortaya. Fişi nereye takacaksınız? <laughs> Şimdi sac deyince gerçekten yapıyor, yapmıyor falan diye düşünüyor ama çok şükür elhamdülillah yapıyorum. İnşallah yapacağım bu evimde de öyle. Yufkalarımı, tarhanalarımı falan yapacağım. Horozum yok ama artık neyse. Hadi bakalım ev turumuza devam ediyoruz. Ne yapalım? Şöyle bahçemize bir çıkalım. Çok fazla çamura gitmeden. Böyle çıktığımız zaman yine burada bir mutfağımız daha var. Buradaki mutfak da işte barbekü, barbekümüz gelecek. İşte yağlı şeyleri falan filan yapmak için burayı kullanabilirim. Yine orada küçük bir mini barımız var. Buzdolabı var. Dolapları var. Daha ne olsun? İçeride koku istemediğin zaman çık burada yap yemeğini değil mi? Bir, iki, üçüncü mutfak. Dördüncüsü de yukarıda. Yukarıda bir ocak eksik. Ona da gerek yok. Tamam. Havuzumuz. Havuzun bütün her şeyi bitti. Havuzun bir içinin temizlenmesi ve doldurulması kaldı galiba değil mi? Motoru falan her şey tamam. Tekrardan gelip bir bakacaklar. Işıklandırmalarını falan koyacaklar. Tekrardan havuzun e, banyosu ve tuvaleti orada. E, deposu orada. Hani havuzda kullandığım malzemeler oraya koyulacak. Artı dinlenmek için bir yer yapılıyor. Orada daha bitmedi. Bittiği zaman da zaten size çekeceğim. Yine karşıda bambularımız var. Burada yine bambu detayı var ama buradaki e, şey değişik. Çiçeklerimiz değişik. Artı bu ektikleri şey de e, nasıl olacakmış biliyor musunuz? Onlar çoğalıp hani hep bir yeşil olacakmış. Yani orayı kaplayacakmış. İnşallah bekliyorum böyle her gün geliyorum bakıyorum. <laughs> Bu tarafta bunlar sarmaşık gibi bir bitkiymiş. Bunlar zamanla zaten yükselecek inşallah. Zaten fazla şeye gerek kalmadı. Yani böyle nasıl diyeyim size toprağa. Şimdi ne yapıyorum? Yavaş yavaş ön tarafın bahçesini çekmeden girdim. Ben koşarak girdim. Ev turumu koşarak yaptım resmen. Hemen ne yapalım? Gidelim. Ön bahçeyi de bir şöyle çekeyim sizler için. Orada da çalışanlar var. Bu arada çalışanları da bir görmüş olursunuz. <coughs> Bu ev turunu da gerçekten desem ki hasta yatağımdan kalktım geldim yaptım desem yeri var. Gerçekten ben son bir haftadır çok hastayım değil mi? Son bir haftadır çok hastayım. Nefesimde problemler vardı, işte rahatsızlıklarım vardı ama çok şükür elhamdülillah şimdi daha da iyiyim. Yaptım. Sonunda yaptım. <laughs> Kaç aylardır bekliyordum. Bu detayı size gösteremiyordum. Evimin diğer detaylarını gösteremiyordum. Hani size sürpriz yapmak istiyordum. Ama oldu. Elhamdülillah oldu. Ve bu bahçeyi de çekmek istiyorum. Burada yine küçük bir detay var böyle. Hani ben küçük diyorum ama aslında büyük detay bunlar ya. Böyle hani görünüşleri falan çok güzel. Artı burada da gerçek çimen değil mi? Gerçek çimen. Ben yapay çimen sanmıştım ilk baktığımda, ilk gördüğümde. Gerçek çimen süper güzel olmuş. Ön tarafa da zaten çimenler yapılacak, çimenler koyulacak. O tarafa da böyle bir ayrıntı koydu.
Dışarıda bir çalışmamız, dışarıda bir çalışmamız var diyoruz ya. Hani dışarıda hala çalışma var.
Evet.
Ee, inşallah bu kapımız falan tamamlansın. Onlarla beraber hepsini yine çekersin.
Evet, tekrardan çekeceğim. Ama işte oğlum <laughs> hala devam ediyor.
Kamera çeken Oğulcan.
Oğuzhan, Oğulcan ve eşim yani çok çaba sarf ettiler. Çok emek harcadılar ve sonunda bu hale geldi. Elhamdülillah diyoruz. Teşekkür ediyorum. Ev turumu, ev vlogumu da izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.